Senin yavru baksana, hayvanın bacağını yiyor. Bak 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 bak. Seni yaramaz, seni yaramaz. Hayvanın bacağından ne istiyorsun?
Ankara'ya gidecek, onun için hocam.
Ankara'ya gidecek. Gitmeden önce bir yolluk yapayım kendime <laughs> diye. Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Siyasetin kalbinin attığı yere gidecek Ankara.
<laughs> Bu işi yapacak olan arkadaşlara bilgi fiyat videosu, nasıl satacaklar, nasıl para kazanacaklar, bunlarla alakalı konuşmalar yapalım.
<laughs> Çok kolay, beni izleyecekler, beni dinleyecekler.
İlk madde, ücretsiz bir şekilde babamı izleyebilirsiniz.
Bir.
Bu bir analiz videosudur. Yorumlarınızı yorum kısmında belirtin ki merak eden arkadaşlar sizden de fikirlerini alsınlar. Sol baştan başlamam gerekirse şu an üretimhanenin içindeyim. Sol başta hemen bir kuluçka makinesi görüyorum. Anaçaltı üretim yapacak arkadaşlara kesinlikle tabi soyunu ırkını devam ettirebilmesi için bir kuluçka makinesi şart.
Ticari düşünenlere.
Kabinli kuluçka makinesinin fiyatları şu anda ne kadar? En kötüsü beş milyardan başlıyor ortalama.
Ya biz kendi ekipmanımız üzerinden yorum yapacağız, bilgi vereceğiz. Bildiğimiz için, bedel ödediğimiz için. Onlar kendisi emsal olarak ölçebilirler yani. Yani şu tesisi adam edebilmesi için yuvarlak otuz bin lirası olacak. Her şey içinde. Belki basit gelebilir ama biz burada sürecimizi, yaşantımızı devam ettiriyoruz, ticaretimizi yapıyoruz. Yani şu üniteyi otuz bin lirayı bir masaya koyacak, ondan sonra günlük üç yüz beş yüz lira kazanacak. Bu da ne demektir? dört beş ayda o verdiği parayı çıkarır.
Tatlı tatlı çıkarır.
Yani fazlası böyle yaparsa, bizim gibi yaparsa biz öyle yaptık, çıkardık.
Peki parça parça fiyatlara gelirsek makinenin fiyatı şu an on kağıt arkadaşlar.
on onda kafes,
on milyar. Kafes ekipmanları şöyle iki tane bir kafes aldığınızı düşünürsek ana kucağı olmadan
ee, onda damızlık otuz lira, üç üç, üç tane on.
<laughs> ana kucağı olmadan şöyle bir kafes sistemi on kağıtta ona gider. Ve on milyarlıkla bir damızlık almanız gerekiyor ki
Bizim bu ünitenin maliyeti yani.
otuz milyara aylık on beş yirmi lira kazanabileceğiniz bir ekipman. Peki
Abartmayak ya, on lira diyelim, üç ayda yaptığı parayı hangi işte kurtarır be? otuz bin liraya ne iş yapabilir ya?
yani doğru.
otuz bin lirayla aylık on bin lira gelir elde edecek. Hiçbir işte yok. Meslek yok, tahsil yok, sanat yok, diploma yok. Daha ne istiyor? Arkadaşlar bu işi sadece parayla ölçmeyin. Maddi manevi sorunlarla birlikte ölçün. Çok iyi geliyor. Özellikle de elli yaş civarına üstüne.
O süreç hakkında biraz bilgi vermek gerekirse mesela neye göre yumurta koyuyorsun? Talebe göre mi yoksa elindeki olan hayvan sayısına göre mi?
Valla kimse nefsine yenik düşüp de müşterisini, kazancını elinin tersiyle gitmesin. En güzel malını müşterisine versin.
Şimdi biz bayramda elimizde kaldı yumurta. Hemen endişelendik, şüphelendik, bastık makineye. Müşteriye göndermedik.
Bayramda kargolar dört beş gün kapalıydı.
Ya yani.
Havalar sıcaktı.
Çünkü bana o da lazım. Niye riske gireyim ki? Niye vebala günaha gireyim ki?
Canlı satış, civciv satışı mı yoksa döllü yumurta satışı mı?
Bak oğlum, müşteri hırsızdır. Kural koymayacaksın. Tamam, ticarethane kuralı sevmez. Her şeyini yapacaksın. Müşteri diyor veli nimettir diyor da.
Yavrularımız neredeyse bitti sayılır. Bu son seride Ankara'ya gidecek arkadaşlar. Artık kalmadı gibi bir şey.
Mutlu Efendi'ninmiş bunlar.
Yani bir ay içerisinde yaklaşık üç yüz tane yavru gitti. Ama yapmış olduğumuz kafesten çok güzel verim aldık. Şu ana kucağından gayet başarılı.
Bir, bir tane firemiz olmadı.
Bir tane bile file olmadan hayvanları çok güzel bir şekilde büyüttük. Sadece tek sıkıntımız birkaç tane hayvanın ayaklarında sıkıştığından dolayı yaralar oldu.
Neden oldu biliyor musun?
Heh.
İlk tel büyük geldi ya, ikinci teli koyunca hayvanların ayağını sıkıştırdım.
Doğru. İlk tel biraz hı hı, bir santim birebir arkadaşlar ilk telin ölçüsü.
Biz, bizzat.
Bundan küçüğü de hayvanın gübresini aşağı sarkıtmıyordu. E biz birebir tel kullanınca ilk on gün hayvanların ayakları sıkıştı. Ama şu an gayet iyiler. İki elek üst üste koyduk. Şu an güzel gidiyor.
Onu yaptım, bunu yaptım olayından ziyade test nedir biliyor musun sağlama? Öldüm ölmedim.
Hı hı.
Öldüyse bir eksiklik var. Bir yerde bir ihmallik var. Eğer ölmediyse yaptığın doğru, devam.
Bir dakika dedi baba.
Milli serveti unuttum.
Milli servet, milli ve <laughs> yerli.
<laughs>
Arkadaşlar Çin bıldırcını yumurtası. Hayvanlar çok güzel bir şekilde yumurtluyor. Kaç tane yumurtlamışlar baba? Ulan merak ettim var ya.
Su çıplaktı, aldım.
Onu ben içerim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Akşama kadar ha bir parti daha babam toplamış.
Aldı, topladım o zaman.
Akşama kadar iki paket, üç paket bu gözden yumurta geliyor. Babam hemen toplama işlemine de başladı.
Şile yolcusu.
Görüşürüz. Ne yapalım? Bugünkü mesajımız ne olsun baba? Çin bıldırcını mı olsun? Ne yapalım?
Olsun.
Vallahi video on dakikada dört kere telefonum çaldı. Çin bıldırcını yazana güzel bir kalp bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.